Efendim herkese selamlar olsun. Ben Seyhan Soylu. Bugün yine merak etmiş olduğum e, bilgileri sorabileceğim e, inanılmaz kalibrasyona sahip e, bilgiye haiz olan Fevzi Cengiz. Kim efendim Fevzi Cengiz? E, doçent doktor onkoloji ile ilgili ihtisas yapmış, uzmanlaşmış ve bu alanda benim bilmediklerime cevap verecek müthiş bir adamla tanıştıracağım sizi. Hocam şeref verdiniz.
Çok sağ olun Seyhan Hanım. Biz de hoş bulduk.
Yani bir e, program öncesi de hocamızla böyle işte hem onkolojiyle hem bu e, tıbbın gelmiş olduğu noktaları, bilimi, ilimi falan konuşurken tabii ki hocamızı yordum, sorular böyle gelebilir dedim. Onun için de kusura bakmayın hocam. Peki hocam ilk soru şu: kanser ne?
Kanser normal bir dokunun, vücuttaki bir dokunun e, kontrolünün dışında artık kontrolsüz bir şekilde büyümesi, e,
Yani bir hücrenin yok olması
yok olmasından e,
veya vücudumuzda taşıdığımız bir hücrenin e, aktif değerini yitirmesi mi?
aktif değerini yitirmesi e, kanser hücresi yapıyor bunu. Zaten e, kanser hücresi e, kendisini çoğaltmak e, ya da kendi varlığını yaşatmak için normal dokularımızı yok ediyor. Ama bu anormal doku nereden geliyor? Nasıl bir mutasyona, değişime uğruyor da bize bu hale getiriyor? O bir muamma. O bir muamma ama şu bir gerçek, her şeyin e, kaynağı yine bizden oluyor.
Beslendiğimiz yemeklerden, doğa, e, işte aldığımız, soluduğumuz hava.
Aynen o dediğiniz şekilde e, yediğimiz gıdalar, işlenmiş gıdalar sağlıklı mı yiyoruz? Bunlardan biz besin mi alıyoruz yoksa toksite mi alıyoruz? E, soluduğumuz hava keza sağlıklı mı? E, bu İstanbul'dayız şimdi. İstanbul'da sağlıklı yaşamak mümkün mü? E, spor yapıp,
İzmir'de fark ediyor mu hocam? Siz İzmirlisiniz. İstanbul'da hani e, tu da öbür taraf, yani İstanbul kaka da öbür taraf tutu oldu. Yani bütün metropol şehirler maalesef ki e, bu keşmekeşin içerisinde yaşamak zorundayız.
evet ama e, mesela e, stres faktörü çok etkili.
Tabii.
E, İzmir-İstanbul kıyaslamasından çok e, ülke kıyaslamasına gittiğimizde ve İspanya, İspanya'da yaşayan ya da aynı şekilde metropol Tokyo gibi bir ülke, şehirde yaşayan bir vatandaşın yaşam alanı, e, ülkesindeki o verilen sağlık hizmeti, di, sağlık hizmeti dışında e, deyince sadece şeyi sağlamayın, hastaneyi sağlamayın. Toplum sağlığı diye de bir şey var. Toplum sağlığı ne oluyor? Çevresel faktörler, gıdalarımız, bunları koruyan şeyler. O kadar üst düzey ki artık oradaki yaşam e, süreleri seksenler doksanları bulurken kadın erkek şeklinde Bizler ki yetmiş sekizlerde, yani seksenleri bulamıyoruz biz ortalama yaşam süremizi.
altmış beş yetmiş yetmiş beş arası maksimum gidiyor yani. Ya, ömür kısalıyor tabii ki bu. E, peki eskiden altmış beşti Türkiye'deki e, kadın ömrü, erkekte altmıştı. bin dokuz yüz altmışlara baktığımızda. Şimdi gitgide bu grafik çıkıyor. Ve e, acaba hani hep derdik ya Avrupalılar çok yaşıyor. Biz de Avrupalaştık mı artık yavaş yavaş bilinçlik, yani bilincimiz yerine mi oturdu? Artık yiyeceğimiz e, o G D O'lu e, ürünlerle ilgili bilgi sahibi miyiz? Organiklere mi yöneliyor insanlar? E, gitgide kanser azalıyor mu? Çoğalıyor mu? Bir sürü soru soracağım size. Kanser günümüzde artık artıyor mu? Azalıyor mu?
Ee, ilk başladığınız cümleden başlayayım. Şimdi e, keza Afrika'yı düşünürseniz oradaki yaşam süreleri bizim elli yıl önceki o sizin bahsettiğiniz dönemlerdeki gibi daha erken safhalarda. Bunun temel nedeni basit hastalıklardan kayıplar vardı. Tabii, tabii basit virütik hastalıklar, paraziter hastalıklar, bu tarz hastalıklardan insanlar e, kaybediliyordu.
Yani nezle, grip vesaire gibi mi hocam? Bağırsak enfeksiyonları vesaire gibi.
Tabii çocuk anne ölümleri, çocukların ölümleri, e, gençlerin keza ölümleri daha fazlaydı ve bu basit hastalıklar, önlenebilir hastalıklar, e, teknolojik gelişmeler, yani zamanın getirdiği artık e, sağlık hizmetlerinin yaygınlaşması, bunlar başarı olarak ülkemizde de uygulanır ve e, herkesin ulaşabilir olduğu için yaşam sürelerimiz uzamaya başladı. Bir hasta olduğunuzda siz ölmeyin diye cihazlar var artık. Yoğun bakımlarda tutuluyorsunuz ve oralardan dönüyorsunuz ve uzun bir yaşantı sizi bekleyebiliyor. Öldü diyecek kişilere e, yaşam sürelerini uzatacak destek tedavileri verilerek yaşam süreleri uzatılabiliyor. Bu, bu şu an mümkün ve bunun sayesinde yaşam sürelerimiz sizin bahsettiğiniz gibi uzadı. Peki kanser azaldı mı sorunuzun şeyi? Kanser azalmadı. Kanser eskiden belki fark edilmiyordu, kayıt altına alınmıyordu. O kişiler kanserden ölüyordu, biz bilmiyorduk.
Kanser olduğunu bilmiyoruz. Biz onu enfeksiyon zannediyorduk.
Ha, şu an o bir muallak ama şu bir gerçek ki e, kanserle karşılaşma ve fark etme olasılığımız artıyor.
Uyduruyorum.
Ve buna karşılık da e, ben kolorektal kanserle uğraşıyorum. Kolorektal kanseri
Kolorektal ne demek hocam? Ben biliyorum da izleyicimiz.
e, kalın bağırsağın, mid, yemek borumuz, midemiz, ince bağırsağımız ve e, gıdaların en son e, geçtiği kalın bağırsak bölgesinin kanserlerinden ve e, kalçamızın arasındaki kalın bağırsağa da özel bir isim veriyoruz. Rektum diyoruz o bölgeye de. O makatımızla birleşen bölüm. Bu şekilde kolon ve rektum, kolorektal kelimesi oradan geliyor.
Hani bu mide ameliyatlarındaki yapılan operasyon, o popişe bağlanan o bağırsak kısmına söylediğimiz alan.
Hayır. E, mide ameliyatlarında yapılanlardaki bağırs- bağlamaların çoğu ince bağırsakla yapılan şeyler.
Ama kalın bağırsak operasyonları da olmaya başladı. Yani bu ağır Çok yüksek kilodaki insanlara da yapılıyormuş artık.
Yapılıyor, evet.
Riskliymiş.
Evet.
Çok riskliymiş.
Ama dediğim gibi e, bu kolon kanseriyle ilgili olanlarda fark edilme olasılığı yükseldi artık. Yani tabii.
Ya bir şey soracağım hocam. Çok ist, yani ihtisasınız olan bir konu. Artık Türkiye'de obezite hastaları e, inanılmaz mide ameliyatları oluyor. Bana göre de olmalı. Bu alınan bağırsak acaba kanseri azaltıyor mu, çoğaltıyor mu? Bak çok önemli bir soru bu.
Alınan bağırsak derken mideyi bazen e, ameliyat ettiklerinde evet.
Mide ameliyatı oldu ya ama hani bağlanıyor ya hani.
Evet.
Ee, o hani küçülüyor artık, mide küçülüyor, zayıflıyorsunuz vesaire. Kanser oranını da azaltıyor mu zayıflanma?
Sanmıyorum yani böyle bir çalışma duymadım. Böyle bir çalışma da okumadım ama
Ben okudum. Denk düştü hocam. Ben çok meraklıyım. Yani öleceğim mi acaba, midem artık küçüldü, ne kadar yiyeceğim vesaire derken yabancı böyle internet sitelerinde mesela bir şey yazıyorum Türkçe, onu çeviriyorum Japonca'ya, mesela uyduruyorum Latince'ye çeviriyorum filan.
evet.
Böyle böyle ilginç sitelerde ilginç önemli e, profları, hocaları filan bunun istatistiğini yapmış birini, mide ameliyatları olanların e, şeker, tansiyon vesaire hani azalıyor ya, kanser oranları da yüzde yedi oranında azalıyormuş.
Onu şuna bağlıyorlardır. Yine somut bir veri değildir. Şimdi obezitenin doğurduğu, diyabetik hastalıkların doğurduğu, e, sedenter yaşamın doğurduğu faktörleri ortadan kaldırdığınızda yani e, kanser olasılığı azalıyor.
Hmm.
Sedenter yaşantı, spor yapmama, obezite, diyabet bunlar kanseröz
Yani ameliyata bağlı değil, yaşam biçimine bağlı, bağlanıyor gene.
muhtemelen ona bağlanmıştır. Çünkü <clears throat> elde e, mideye ait küçültülmesine bağlı e, hedef organda mesela e, bizim kolon rektumda şöyle bir hastalığımız var. Ülseratif kolit hastasısınız. E, olası kanser olasılığınız var. Hedef organ kolon kanseri, e, kolon e, kolonunuz, sizin hastalığınız kolon, hedefiniz kolon. E, ne yapıyoruz? Kişi kanser olmasın diye ya da olası bir kanser e, riski tespit edildiğinde tüm kalın bağırsağını alıyoruz. E, böylece kişi e, o hastalıktan e, karşılaşmıyor, olmuyor. Kanserden kurtulmuş oluyor diye düşünelim. Tamam. Aynı şey mideye uyarladığımızda, şimdi midenin bir kısmını almak, hedef organın bir kısmını almak <clears throat> bu işi çöz...
Hocam komik bir şey sorabilir miyim bu arada, tırnak içerisinde?
Tabii.
Bütün organları alalım o zaman. Biz sizin bu kanserden kökten kurtulmak lazım.
Ee, ama yaşam fonksiyonları için belli bir miktar gerekli.
Yaşam fonksiyonları olmaz.
Ee, kalın bağırsağı alınan hastalıkların da çektiği sıkıntılar var. Ee, bunlarla mücadele edilebiliyor mu? Sindirim sisteminin son bölümü Olduğu için e, çok tolere edilebilir e, bir hastalık olabiliyor. Yani bizim yaptığımız cerrahiler.
Ama mide kanseri olan birisi veya bağırsak kanseri çok daha hızlı e, ölümle karşılaşabiliyor ve hızlı dağılıp me- metastas yapabiliyor değil mi?
Ama tabii onların e, santral yerleşimli bir organ, tam şeyi olması, e, kanlanmasının iyi olması, komşuluk yoluyla yayılımının olasılığının daha fazla olması e, zorluklar teşkil ediyor. Bir mide kanserinin e, servisini, yani yaşam süresini etkileyen faktörler arasında.
Peki kanser olduğumuzu yalnızca kolonoskopi yaptırarak mı anlarız hocam?
Kan,
Yani kan testinde olmuyor mu?
kan testi çok gecikmiş bir test. Çoğu kişi biz kanser e, hücrelerimize baktırmak için geldik diyorlar ama bir şeyin kanser olup olduğu yerden kana karışması ve bunu sizin fark etmiş olmanız, bu erken bir tanı kabul edilemez.
Hmm, geç bir tanı olur.
Evet, erken
Yani kandan öğreniyorsak geç.
tabii yani
Ama kolonoskopiden öğreniyorsak erken midir hocam?
tabii e, kan değerleriniz düşmüş. Mesela bir hastalık nedeniyle gittiniz, halsiz hissediyorsunuz kendinizi. E, doktorunuz baktı, kan değerlerinizde bir düşüklük var, bir anormallik var dedi. Size bir tanı amaçlı kolonoskopi yapalım dedi ve orada tespit edilecek bir hastalık erken kabul edilmesi çok zor. Yani artık düşünün, sizin immün sisteminizi, bağışıklık sisteminizi biraz etkilemiş.
Bitirmiş ki artık. Yani bu şeye benziyor değil mi hocam artık? Yani arabaya benzin alıyorsunuz. Aldığınız benzinde katkı var ve motora gitmiş artık. Motordan da artık şanzımandı, işte diferansiyeldi, hepsine bulaştıktan sonra onu o yakıt zaten ee, sıkıntılı yakıt olduğu tamirciye gittikten sonra ne anlaşılacak?
Yani sadece depoyu değiştirerek yeni bir depo olmuyor.
Onun için olmuyor.
O yüzden de erken tanı için mutlaka kolonoskopiyi, hatta şikayet yokken e, ve ben size şöyle bir bilgi aktarayım.
Ne kadar da bir yapılması lazım hocam?
Ee, ulusal bir kanser tarama programımız var. Meme için
Neyle tarıyorsunuz? Hani bir şey tutup mu taranıyor yoksa gene kolonoskopiye mi ihtiyaç var?
kolonoskopla. Kolonoskop ama şu şekilde, demin sorduğunuz ne zaman da geleceğim. Ee, aile hekimlerinde özel devletin e, immün kitleri var. Bu bunlar çok değerli kitler. E, hemogram oranına, yani büyük tuvaletinizdeki kan oranınıza göre size var ya da yok diye bilgi veriyor.
Kan.
Bu bir şüphe oluşturuyor ve kişileri en azından kolonoskopiye yönlendiriyor. Şimdi Türkiye'deki bütün vatandaşlara kolonoskopi yapmak mümkün mü? Tarayalım desek mümkün değil. Bu bilinç ve bu teknik donanım ve bunu yapacak e, sağlık personeli bulmak çok zor. Ama en azından aile hekimlerinde gayet de gizli kanla devlet bu işi ele atmış durumda. Yaptırın. Pozitif çıkıyorsa gidip kolonoskopi yaptırın. Ha ne, kim ne zaman yaptırmalı? Şimdi değişik kılavuzlar var. Amerika, Amer- Avrupa, İngiltere, biz ne zaman yaptıralım? Çünkü bu işin
Amerika mesela ben onu da okudum hocam. İki yılda bir Amerikalılar yaptırıyor. Yılda bir kez e, Avrupalılar yaptırıyormuş. altmış yaş üstü.
Kolonoskopiyi.
Tabii.
Bizim e, kıl şeylerde önerilen elli yaşını geçen herkesin bir kere yaptırması, yani hiç gayet de gizli kan yaptırmanıza gerek yok. Direkt kolonoskopinizi getirin yaptırın. Eğer şüpheniz varsa ya da şüpheniz yoksa ben bir yaptırayım, rahat edeyim.
Endoskopi yeterli değil mi bu konuyla ilgili?
Endoskopi kastedildiğinde hep gastroskopi kastedilir. O mideye bakmak kabul edilir.
Tabii.
Türkiye'de mide kanseri sıklığı çok değil. Mesela uzak doğu bir ülkesinde, Japonya'da doğu çok daha fazla sık görüldüğü için
Çünkü yemiş oldukları gıdalar çok sert ve e, hayvanlara yönelik saçma sapan bizim yiyemeyeceğimiz şeyleri diyoruz ya yiyorlar diye.
tütsülenmiş gıdalar falan bunlar üst gastrointestinal sistemi, bağırsak sistemini bozan şeyler.
Evet.
Biz daha çok etçil beslendiğimizden, daha çok işlenmiş gıdayla beslendiğimizden bizde kalın bağırsak olasılığımız daha fazla.
Sıkıntısı var.
elli yaşından sonrakiler mutlaka yapılmalı. Ailede risk varsa, mesela ailenizde bir iltihabi bağırsak hastalığı var ya da iki yakınınız, bildiğiniz iki yakınınız, birinci birinci derece olabilir, biri bir önceki nesil olabilir. Kalın bağırsaksa o zaman daha erken kırklı kırk beşli yaşlarda kalın bağırsağınıza baktırmanıza başlamanız önemlidir.
Peki kolonoskopi e, yapılan kişi ne kadar e, sonra test sonucu çıkıyor hocam?
Kişi baktı, doktoru baktı kişiye, sonuçta bir şey çıkmadı. Hemen raporunu ve yazılıyor ve veriliyor. E, kişiye bakıldı, doktoru bir şüpheli lezyon gördü. Bundan bir örnekleme yapıyor.
Lezyon dediğimiz şey hani o kamerayı koyuyorlar ya, orada mesela atıyorum sil gibi bir şey gibi veyahut da tıkanıklık e, veyahut da orada bir leke vesaire varsa onu kastediyoruz. Tabii ki izleyenler için e, önemli bu.
Çok çok sağ olun Seyhan Hanım. Yani biz gayri ihtiyari e, konuyu sanki herkes biliyormuş, herkes bu tabirleri günlük hayatında kullanıyormuş gibi kullanıyoruz ama orada bir tane e, değişik bir oluşum görüldüğünde e, <clears throat> doktoru bunu tespit edip ya raporunda yazıyor, kişiye bilgi veriyor ya da bundan bir efendim
Tabii. Yılda bir mi hocam olmalı bu aslında? Yılda bir mi olmalı?
e, eğer ki ilk hastada örnekte yapıldı ve bir şey çıkmadı.
Erken teşhis için.
beş yıl yeterli. beş yıl sonra bir, e, kadar bir şey yaptırmanıza gerek yok.
Ama riskli yaşlardaysa, altmış üstüyse hocam fark etmiyor.
Hiç önemli değil. Bir şeyin oluşması için belli bir süre. Yani kanser dediğiniz şey sabahtan akşama oluşan bir şey değil. Çok korkutulacak bir şey değil ama tedbir almamak çok korkutucu bir şey. Yani çok mantıksız geliyor. Hmm, kişinin bir kolonoskopi olarak bu riskten kurtulup ya varsa tespit edilmesi kadar tatlı bir şey yokken bekle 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 sonra da bir şey çıkınca ya ben bir kanamam oldu, karnım ağrıdı bir yaptırayım deyip sonra dehşet bir şeyle baş edilmesi zor. Kemoterapi, ameliyatlar, karaciğerler büyük bir şeyle karşılaşması kadar e, mantıksız bir şey yok işin gerçeği.
Sayın Cumhurbaşkanımızın ameliyatı da böyle değil mi oldu? Gerçekleşti. Kalın bağırsak ameliyatı oldu değil mi?
Orada net bir veri yok o şeyle ilgili, o Cumhurbaşkanımızla ilgili. E, yapan
Ama maşallah yani herhalde ki erken teşhis oldu ki e, yani bir yaklaşık sekiz dokuz yıldır Dimdik ayakta. Bu kadar devlet işlerine uğraşıp da ayakta kalmak da çok zor.
Tabii.
Bu ameliyatlar genelde yıpratıcı mı? Yani Cumhurbaşkanımızdan örnek vermemin sebebi şimdi izleyicilerimizin de bildiği, tabii ki siz bir hekim olarak başka bir hekimin yapmış olduğu operasyonu bilemezsiniz ama Sayın Cumhurbaşkanımızın bu ameliyat sonrasında e, halen dimdik ayakta oluşu, o Kasımpaşalı gibi böyle yürüyüşü falan, ya ben daha ölmedim dimdiğim diyebilen çok hastanız oluyor mu?
Ee, eğer ki kişi erken teşhis olduysa hiç ameliyat olmadan da kurtulabilir.
Hmm.
Tabii. Ee, eğer
Yani yani e, Tayyip Bey'den e, ameliyatla operasyon oldu e, olarak iyileşti. Bu hiç ameliyat olmadan o zaman yakı, yakıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz hocam bunu?
Japonya'dan çıkan yeni teknik var. Ne var?
Nedir hocam bu?
Ee, geliştirdikleri kolonoskopları tedavi edici kolonoskop olarak adlandırmaya başladılar.
Hmm.
Ve bunlardan çift cihaz çıkanı var ya da tek cihaz çıkanı var. Ve bu cihazlardan da sadece böyle kopartma, kesme tarzı değil, artık bizim bıçaklarımızda kullandığımız gibi, ameliyatlarda kullandığımız gibi
Yakma. Yap. Ben izledim. Çok ameliyata giriyorum.
aynı o şekilde e, ve özel solüsyonlarla onu oradan çıkartma yöntemleri geliştiler. Yani hiç ameliyat olmadan bunlar da tedavi edilebilir. Ama
Japonya mı? Japonya mı buldu bunu?
e, teknoloji genelde o, yani endoskopi teknolojisi, endoskopi teknolojisi hep onlara ait.
Ulan Japonlar vallahi helal olsun size. Çok önemli. Çok önemli.
E, evet. Ve çok sabırlılar. Yani kolay iş değil. Bir ameliyatın külfeti kadar endoskopik o işleminde külfeti var. Ama işin sonucunda ne oluyor? Kişi e, minimal invazif, yani çok az bir müdahaleyle tedavi olmuş oluyor. Ama bunu her e, kanser hastası için değil. Hatta yani erken evre olacak, e, çok seçici, selektif bir grup bu grup.
Değil tabii ki. Bazıları için erken.
Ve bu gruba dahil olmak istiyorsanız mutlaka ki erken.
Erken teşhis. Peki bu gruba dahil e, olamadı gitti. Ameliyat nasıl gerçekleşiyor hocam?
Şimdi ameliyattaki,
Bunu o Japonya'daki e, cihaz, cihazın buradaki yani yapılan işlemde oradaki lezyonları yakıyorsunuz veyahut da orada e, şey vardır, bıçak gibi bir şeydir. Çıt çıt keser, kendi silisyonunda oradan pıst yapar orayı, yani kes yapıştır hikayesini oradan aldınız. O birinci, ama orada herhalde üç dört tane farklı yöntemle kanser oluşumunu yok etmenin şeyi. Burada erken teşhiste olursa bunu yok edebiliyoruz. Geriye kaldı üç tane. Bir tanesi ameliyatla olabiliyor, bir tanesi de herhalde ilaçlı tedaviyle de olabiliyor.
evet bahsedeyim. Ee, şimdi Hani halk tabiri vardır ya, bıçak değdi ve yayıldı. Her ne olursa olsun bıçağın e, kanserli dokuya değmeyecek. Erken de tabii çevresine, o çepeçevre yan tarafını alacaksınız erken de olsa.
Onun için de yanını alacaksınız mecburen.
Ama şeye geldiğinizde büyük artık ameliyat gerektirir. Bağırsakta belli kademe ilerlemiş bir kanserden bahsediyorsanız bu kez bu kanserin şöyle davranışını da öngörmeniz gerekiyor. Bu lenf noduyla da yayılabilir.
Ya.
Damar yoluyla da yayılabilir. Bunun tedbirine biz sadece onu oradan keserek çevresindeki sağlam doku değil, onun gidebileceği lenf nodu ve damar yolunu da beraberinde almamız gereken mezo diyoruz biz kalın bağırsağın kanlanmasını. Mezokolik ya da e, rektumun, rektumun e, mukozasıyla beraber hepsini bir bütün halinde almak gerekiyor.
Yani şöyle olduğunu düşünelim. Şöyle olduğunu düşünelim. Şimdi elimizde bir tane bizim sepet var. E, o sepetin içerisinde bir tane bir şey almamız lazım. Portakal var, bilmem ne var, ıvır var, zıvır var. Onlara dokunmadan onu alınmaması için hepsini bu sefer alacak. Yani burada işte ne bileyim kalın bağırsak var, mide var, pankreas var, e, böbrekler burada bilmem. Şu haznedeki olan, mevcut olan rektum dediği yer, şu arkaya doğru olan popişin arka tarafında olan yeri oraya alınıyor. Peki o zaman e, tuvalete dışkıyı e, şeyle mi bağlıyorsunuz hocam? Buradan hani idrar torbası gibi bir torbayla mı bağlanıyor? O bölüm alınınca otomatikman siz bağırsağı dışarı vermiş oluyorsunuz. Dışkıyı da dışarı mı? Yani o iyileşme hani sürecince normalleşecek ya. O dışarıya o dışkıyla ilgili torba, yani idrar ve kaka torbasından ilgili.
Evet.
Onu mu kullanıyorlar?
O, o riskli pelvis çukurunda demin anlattığınız şekilde pelvis çukuruna yakın bir dikiş attığımızda e, hata tolere etmesin ya da hata olursa biz bunu çabuk e, müdahale edelim diye geçici olarak ince bağırsağı dışarı aldığımız vakalar var.
Müdahale edelim.
E, bir ay, üç ay, altı ay şeklinde e, ki kişinin tedavisine göre değişebilir bunun süreler. Ama kalıcı ama kalıcı olmuyor.
Arkadaşlarım oldu.
O çok bir tatsızlık verse de kalıcı olmadığı için bir tolere edilebiliyor. Ee, kalıcı olanlarsa ancak makatınıza çok yakın olacak. Hatta makatınızı tutan kasları da sirayet etmiş olacak. O zaman e, doktorun ya da e, şu anki tıbbın yapacağı pek bir şey kalmıyor. E, hastalıktan kurtulmak babına e, makat kaslarını tutmuş bir hastalığı feda ediyorsunuz. Artık artık makat kasları da bir işe yaramayacağı için o zaman kalıcı bir torba. Ama dediğim gibi çok yakın olması lazım.
Onu da inceledim ben. Ben doktor değilim ama merak ediyorum hocam.
Hmm.
Hani hangi hastalıktan sonra o torba kullanılıyor veya ne yapılıyor eğer ameliyat olunduğunda.
Ancak ancak e, makatınıza yakınlarda hastaların çoğu kalın bağırsak ameliyatı olacağım deyince sordukları şey torba takılacak mı? Kalın bağırsağımız sağ tarafta da var, solda da var.
Solda da var.
Ve aşağı pelvis çukuruna doğru, kalça çukurumuza doğru da var.
Bunu ameliyat edilmeden göremezsiniz de zaten.
Diğer sağdaki ve soldaki, sağdaki ve soldakiler için torba düşünmüyoruz. Zaten yapmıyoruz herhangi bir şey. Ama işin zorlaştığı taraf rektum.
Ortadaki.
Rektumu zaten ayrı bir isim verip ayrı değerlendirip onların kanserlerine ayrı bir tedavi uygulamaya başlıyor, düşünüyoruz.
Rektumu.
Mesela kalın bağırsakta o üçüncü aşamanıza geleyim ben. Bir ikisinden bahsetmiş olalım. Ee, kemoterapi ve radyoterapiden bahsedelim.
Evet.
Ee, pelvis çukuruna içine girdiği zaman e, çok rahat sağa sola gidemiyorsunuz. Çünkü sağda ve solda artık kemik yapı var. O kemik yapıyı da kesip de alalım, daha da geniş rezeksiyon yapalım olmuyor. Ama bu kez neler bulunmuş? Radyoterapi bulunmuş. Radyoterapi ile küçültülebiliyor, kaybedilebiliyor tümörler.
Radyoterapi bir frekans e, arkadaş. Bir de bu petler var, e, veriliyor. Hani e, siyah böyle bir pet içiliyor. O neden içilir?
P E T C T çekiminden bahsediyorsunuz.
Evet. P E T C T çekim.
Esasında bu çok popüler olmuş. Bizim kolorektalde çok çok elzem olmayan bir tanı yöntemi. Biz ne zaman kullanırız? Hani tomografiler çekilmiş, kolonoskopiler yapılmış. Ancak şüpheli bir şey var da o zaman bir de bir P E T bakalım dedik. Benim çok, evet, çoğu hasta
Emin olmaya. Emin ol. O da neden biliyor musunuz? <coughs> Hocam tıbbi olarak anlatacağı için biz e, konuya e, terminolojik olarak e, yaklaşamadığımız, anlamadığımız için şöyle bakacağız. Ben şöyle izah edeyim. Rahmetli annemden biliyorum. Bu petlerle içiliyor. O siyahlar daha sonra orada ultrason gibi e, cihazlar var ya, orada o renkli olarak görüyorlar. Tam tespit etmek için. Yani mesela bir nevi fosfor şeklini alıyor.
aynen söylediğiniz gibi daha net bir bilgi veriyor. Ama dediğim gibi kolon rektumda bunu özellikle söylüyorum. Benim çok kolorektal hastam, kanser hastam P E T C T'si ile geliyor. Rutin bir çekinmiş gibi halde e, düşünülüyor ve yapılıyor.
Düşünüyor.
Çok elzem değil bizim şeyimizde. M R'larımız çok daha önemli rektum değerlendirmede. Çünkü yumuşak dokuyu daha çok e, bilgi veriyor ve tümörün gerileyip gerilemediği, kendi olanında ne kadar ilerlediğinin bilgisini daha iyi veren bizim için M R oluyor. Biz bu tarz tercih, şeyleri, tetkikleri tercih ediyoruz genelde.
Hocam yani e, Allah tabii ki kimseye böyle kanser hastalığı gibi böyle e, kötü bir sonuçlar vermesin. Şimdi e, son sorum da şu olacak. Erken tanıyı anlattık. E, işte bağırsaklarla ilgili zaten uzmanlık alanınız e, o. Peki bu erken tanı, kemoterapi, radyoterapi, ilaçla tedavi, e, torbayı anlattık. Peki bunların hepsini e, bir kenara koyarsak, korumak için en önemli şey ne yapmamız gerekir?
Korunmak için en önemli
Eğer ailemizde de bu, bu tür tanılar varsa, erken tanıyla da ilgili size geliyorsak, olmadığını da görüyorsak, size de iki yılda bir geldik, kolonoskopi yaptırdık.
işte
Siz beş yıl diyorsunuz ama bana göre sağlıklı, çok sağlığından böyle panik atak yaşayanlar, bipolar yaşayanlar iki yılda bir yaptırsın. Geldi size. Peki korunmak için ne yapmamız lazım hocam?
sağlıklı yaşamanız lazım.
Uyku.
Yani ailenizde varsa yapacağınız bir şey yok. Tek yapabileceğiniz şey erken.
Yani hiçbir şey olmasa da olunuyor mu sorusu bu.
Zaten çoğu kişi o şekilde.
Hmm.
Ailesel olanlar,
Yani mesela adam şey yaptı hocam. Beslenmeyi de düzgün yaptı, uyumayı da, alkol de almıyor, sigara da almıyor, onu da yapmıyor. Adam kanser çıkıyor.
evet.
Bu genetik bu sefer.
on dokuz yaşında genç kız, yirmi yirmi beş yaşında bisikletçi hastalarımız var. Sigara ağzına koymamış, sporla uğraşan var mı? Var. Bunlara mantık bulmaya çalışmak gerekir mi? Hayır. Ama geneli konuşmak lazım. Yani genel nasıl oluyor? Sporadik bir tane örnek bulup da komşumun benim böyleydi ya da biri vardı şöyleydi. Bu tarz hikayelere ya da bu tarz alanlara takılmayıp esas sorduğunuz biz ne yapalım? Toplum ne yapsın ya da genel ne yapsın? Bir kere ailede risk faktörü varsa zaten taramaya girecek. Buna yapacak bir şey yok. Bunu tek yapabileceğiniz şey önlem. Erken tespit edelim. Endoskopik ya da laparoskopik ya da robotik bir şekilde tedavisini yapalım. Ee, ne kazandırır bu? Diğer üçüncü ve dördüncü aşamalarınızı yaşamazsınız. Ne radyoterapi görürsünüz, ne kemoterapi görürsünüz. Yaşam süreniz bile kısa, kısa, kısalmayabilir. Ama bu grup ne kadar var? yüzde yirmi diyeyim, yüzde on beş.
Yüzde iki, yüzde üç belki de.
Ha, bunlar böyle. Ama yüz, toplumun yüzde sekseni, yüzde yetmişi sporadik, rastgele çıkıyor. Ve bunlar ne yapabilir? Ee, önlem için biz ne yapabiliriz? Yani ben sağlıklı, kanser olmak istemiyorum ben. Spor yapacaksınız, sağlıklı yaşayacaksınız. Sedanter yaşantıdan uzak duracaksınız. Şeker hastasımız e, yani yani e, hareketli bir yaşantı e, demeyeyim ama spor e, bir yaşantısı.
Nedir o hocam? Türkçesini söyleyelim. Terminolojik değil. İzleyiciler. Yani enerjik bir yaşantı ama böyle işte kulüptü vesaireydi, içkiydi, ıvırdı, zıvırdı böyle e, bu hayatın içerisinde çok takıldığınızda sıkıntı artabilir demek istedi hocam.
Evet. Gıda seçimlerinizde e, işlenmiş gıdalardan çok e,
Yani fast food'ları kastediyoruz. Nedir efendim onlar? İşte McDonald's'lar, ıvırlar, Burger King'ler yok. K F C'ler bilmem neler yerine annenize götürün pazardan bir şeyler alın. Anneniz daha iyi yapacaktır veyahut da e, televizyonlarda veya kitaplardan veya videolardan yemek yapma kültürünüzü arttırabilirsiniz veya dışarıda yiyorsanız da balık, eti vesaire tercih edin.
ve işlenmiş gıda almayın. Sucuklu, salamda bu tarz şeylerden, onlardan uzak.
Ben yemiyorum artık hocam. Yeni bilinçlendim galiba bu konuda da.
E, aşırı alkolden risk faktörü, sigara büyük bir risk faktörü.
Akciğer kanseri için.
E, bizim hastalığımız için de, kolorektal için de risk faktörü, evet.
Öyle mi?
Onun dışında e, diyabet e, ve obezite, e, demin siz saymıştınız, bunlardan kurtulunca bunlardan kurtulunabilir mi bu hastalık? Tabii ki sağlıklı bir yaşantı sizi kanserden uzak tutacak temel neden oluyor.
Çok teşekkür ediyorum ya.
Sağ olun.
Beni çok bilinçlendirdi. E, benim kafamdaki bilmediklerimle ilgili böyle tabii yüzeysel olarak e, işim gereği çok araştırmacı biriyim. E, öğreniyorum ama bilmediğim noktalar vardı. Hani böyle çok biliyorum dememeniz lazım. E, bilmek için izlemeniz e, ve konuyla ilgili de böyle irdelemeniz lazım. İşte ben o irdeleyenlerden biriyim. Tabii profesör olacak halim yok. E, beyefendi gibi doçent olacak halim de yok. Fevzi Cengiz kendi işinde çok ehil bir adamdı. Benim de kafamdaki merak ettiklerimin cevabını aldım. Hocam şeref verdiniz ve bilgilendirdiniz. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Nazik davetiniz için teşekkürler Seyhan Hanım.
Hürmetler diliyorum. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.